Dedim bugün arkadaşlarla beraber Eğil'e gideyim. Eğil'de iki tane peygamber var. Onları ziyarete gidiyorum. Alarmımı kurdum, saat 2'de uyandım. Orada şimdi eşya pahalıdır diye evden bir şeyler götürüyorum.
Tamam.
Saat 2:28.
Siverek'ten Diyarbakır Eğil'e doğru devam ediyoruz. Arkadaşların ihtiyaç molası vardı. Yolda durduk tabi.
Fazla israf etmeyin.
İhtiyaç molalarından sonra devam ettik. Ben biraz uyku sersemiydim ama yine de devam ettik yola. Yolculuğumuz 1 saat 40 dakika sürdü.
Yaklaşık 2,5 kilometre sonra hedef solunuzda.
Öyle de oldu. Geldik gelmesine ama çok mu erken geldik ne?
Ha, 24.
Daha sabah namazı bile okunmadı. Kapı kapalı sandık ama meğerse açıkmış. Güvenlik söyledi. Girebilirsiniz dedi.
Selamünaleyküm. Kapı açılıyordu.
Bismillahirrahmanirrahim deyip içeri girdik. İçeri girer girmez zaten bir huzur kapladı bizi. Vallahi bu sarmaşıklar, bu ağaçlar ne kadar güzel. Kuşların sesi, her yer cıvıl cıvıl. Hazreti Elyasa, Hazreti Zülküf Aleyhisselam'ın türbeleri Dicle Nehri'nin hemen kenarında ama yüksek bir yerde. Bu sesi dinler misiniz? Kuşların cıvıl cıvıl sesleri. Saat 3:45 bu arada. Sabah namazına yetişelim diye biraz erken çıktık. Biraz uykusuz kaldık ama bence değer. Bu arada peygamberlerimizin isimleri Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Hazreti Zülküf aleyhisselam Beni İsrail kavmine gönderilen peygamberlerden biridir. Bu kavimde doğmuş ve büyümüş olan amcası Hz.Elyasa aleyhisselam aracılığıyla peygamberlik görevi verildiği rivayet edilmektedir. Hz. Zülküf aleyhisselam kavmine karşı her zaman adaletli şekilde yaklaşan bir peygamber olmuştur. Bu arada Hz. Zülküf aleyhisselamın Hz. Elyasa aleyhisselamın yeğeni olduğu bilinmektedir. Aynı zamanda adının da Bişir olduğu bilinmektedir. Hz. Elyasa öleceğini öğrendiğinde kendisinin yerine bir halef bulunması bildirilir. O da İsrail oğullarına bir haber gönderir. Kim 3 gün boyunca oruç tutar ve geceleri namaz ile geçirirse, sinirlenmeden olaylara yaklaşırsa kendisinin halefi olacağını söyler. Burası da Harun-i Asefi ve Ömer İbni Pirican türbeleridir. Namaz vakti yaklaşıyor. Abdestimizi aldık, yavaş yavaş camiye doğru gidiyoruz.
Burada piknik yapmak yasaktı diyor ha. Pikniğe gelmedik zaten de. Ama kahvaltımızı bir yerde yapacağız inşallah.
Namazdan önce Hz. Elyasa, Hz. Zülküf Aleyhisselam'ın türbelerini ziyaret ettik. Bu arada buraya gelirseniz gecesi çok güzel. Bakalım gündüzü nasıl? Sabah namazı vakti geldi, namazımızı kıldık arkadaşlarla. Namazdan sonra vakit çoktu. Uyku zamanı da gelmişti. Eyvallah kendimize camide uyuduk artık. Sabah 7 oldu, hemen uyandık. Zaten arkadaşın maşallah alarmı var sanki. Bizi çok güzel uyandırdı. Hemen kalktık, yüzümüzü yıkadık ve gündüz gözüyle şöyle bir etrafa bakalım dedik. Oo maşallah. Her yer ne kadar da güzel. Türbelerin hemen yanında bir tane mesire alanı var. Arabayla giriş 60 TL. Dedik kendimize kahvaltımızı bu mesire alanda yapalım.
60 TL giriş.
Ama bir şey unutmuştuk. Ekmek. Her şeyimiz vardı ama ekmeğimiz yoktu. Eğil merkeze gelip fırın aramaya başladık. Ve hemen bir tane bulduk zaten. Açıkmış Allah'tan.
Kolay gelsin.
Ve bizim Siverek ekmeklerine de çok benziyor. Bu değil bu yağlı ekmek. Bak karşıda.
He.
Bir tane yağlı ekmek, iki tane de normal ekmek ver oradan. Bizim Siverek ekmeğine benziyor ya.
Ekmeğimizi aldık, tekrar geldik türbelerin yanındaki mesire alanına.
Kas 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 kas.
Burası da muhteşem. Vallahi Dicle Fırat suyu işte. Bunlar da yabani kaz. Kendimize güzel bir yerde masamızı kurduk. Zaten bütün malzemelerimizi evden getirmiştik. Yumurtamızı da geceden pişirmiştik. Dedik bari oraya gittiğimizde masraf etmeyelim. Ela valla bence de güzel oldu yani. Hem de organik, doğal bir masa.
Çayımız soğumasın. Ha buraya koyuyorum.
Kahvaltımızı güzel güzel yaptıktan sonra tekrar türbeye gidelim dedik. Yine güzel bir dua ederiz inşallah dedik. Çünkü bizden dua isteyen çok insan vardı. Allah herkesin yardımcısı olsun. Bu arada biz herkese dua ettik. Tekrar türbeye geldiğimizde içerisi kalabalıktı.
Ben sıkıştım. Koş lan.
Geceden eser yok maşallah, bayağı insanlar gelmişti. Biz de yine tekrar peygamberlerimizin türbelerini ziyaret ettik. Daha fazla kalabalık olmadan oradan çıkmaya karar verdik. Çıkışı da gündüz gözüyle çekeyim dedim. Bakın ne kadar güzel. Oradan çıktık. Tekrar Eğil merkeze doğru gidiyoruz. Abdullah Karakoç bize ulaştı. Onun da orada tekneleri var. Biz de dedik kendimize o zaman tekne turu yapalım.
Öyle değil misin?
Ama öncesinde Abdullah kardeşimiz bize çay ısmarladı.
La betiya.
Ela valla manzara karşısında çay içmek de çok keyif verdi bize zaten. Vallahi buralar çok güzel. Yani Diyarbakır Eğil. Hazır çaydan sonra bir de demlik çay bize geldi. Oh, sıcak sıcak çayımızı da içtik. Bir de sağ olsun bir arkadaş da bize jet ski gösterisi yaptı. Pardon, jet ski gösterisi yaptı. Bu arada buradaki bütün tekneler elektrikle çalışıyor. Hiç ses yok. Motordan tık yok. Abdullah arkadaşımız bizi Emir'e emanet etti. Emir tekne turunda bize eşlik edecek. Tekne turumuz yaklaşık yarım saat sürecek. Burası da tarihi kalenin hemen yanındaki mağaralar. Ya hele bakın ya, eskiden insanlar nasıl yapıyordu ya. Ta yukarıdan aşağı doğru açmışlar, açmışlar, açmışlar. Kendine güzel bir geçit yapmışlar. Bu arada tekne turu fiyatları da kişi başı 100 TL. Bu güzellikleri de tekne olmadan göremiyorsunuz. Ama çok güzel ha. Ben hayatımda ilk defa buraya geldim. Burası çok güzel. Vallahi çok beğendim. Kısmet olursa tekrar gelirim inşallah. Eğil'in her tarafı tarih kokuyor. Bizim Musto da Titanic yapıyor ha. Neyse, tekne gezimiz bitti. Şimdi dönüş vakti. Eğil halkına ve Abdullah Karakoç kardeşime çok çok teşekkürler. Bu arada bu kadınlar da kekik topluyor. Kokusu da şimdiden mis gibi geliyor. Yine geldik bir muhabbetin daha sonuna. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.